Ben Türkiye Sakatlar Derneği Burhaniye Şubesi Sekreteri Ayşe Zeybek.
Ben Bediha Kangal, Şube Başkanı.
Ben size basın bülteninden bahsetmek istiyorum. İnsanca yaşama hakkımızı istiyoruz. Türkiye Sakatlar Derneği Genel Başkanı Şükrü Boyraz'ın Genel Engeller Haftası nedeniyle yaptığı basın açıklaması. Ülkemizde uzun yıllardan bu yana on on altı Mayıs tarihleri arasında Engeller Haftası olarak çeşitli, çeşitli etkinliklerle toplumda farkındalık oluşturmaya çalışmaktadır. Bu kapsamda kamu ve özel kuruluşlarda etkinlikler düzenlenmekte ve bu şekilde engellilere ilişkin görüş ve öneriler dile getirilmektedir. Ancak üzülerek görmekteyiz ki engellilere yönelik bakış ve yaklaşım konuları yalnızca böylesi günlerde ele almak, sonrasında ise rafa kaldırmaktan ibarettir. Yıllardır dile getirilmesine, bizler tarafından anlatılma, anlatılmaya çalışılmasına rağmen aynı sorunlar sorun olarak kalmaya devam etmektedir. Çözümler ise ya ertelenmekte ya da uygulanmamaktadır. Bu sorunların en başında çağdaş bütün ülkelerin on yıllar, on yıllar öncesinde çözdüğü engelliğin tespiti ve haklardan yararlanmasına ilişkin kurallardaki hatalı yaklaşım ve düzenlemeler gelmektedir. Dünya Sağlık Örgütü ve iç mevzuatımız bakımından geçerli olması gereken kuralların çok gerisinde kalan sağlık raporlarına ilişkin düzenlemeler, yapılan değişiklikler geçmişte var olan hakları bile ortadan kaldırmaktadır. Bu raporlar birçok haklarını kullanmasını ya da etkilemesi bakımından engeller için hayati önemlidir. iki bin on dokuz yılında yapılan son düzenleme ile engellerin vergi indirimi, emeklilik, evde bakım hizmeti, sürücü ehliyeti gibi yararlanmakta oldukları hakları ellerinden almaktadır. Yine bu kapsamda iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı yasa ile sağlanan evde bakım desteği alan ve ağır bakım gerektiren engelliler rapor yönetmeliğinde yapılan değişiklikler ile kısmi bakım kapsamına alınmakta, evde bakım yardımı kesilmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yayınlanan sağlık uygulama tedbirleri son derece keyfi biçimde değişmekte ve engeller, kronik hastalar, yaşlılar daha zor durumlara hapsedilmektedir. Yararlanma hakları kısıtlanırken de-, destek fiyatları yaşanan onca enflasyon yokmuşçasına uzun yıllar öncesinde, öncesindeki düzeyde tutulmaktadır. Bu açık biçimde engellerin gereksinim duyduğu desteklere erişimini olanaksız hale getirmekte, paran varsa yaşa denilmektedir.
iki bin yirmi iki sayılı yasa ile verilmekte olan sosyal yardım tutarı başta olmak üzere enflasyon karşısında değersizleşmiş, bir haftalık harcamaya bile yetmez hale gelmiştir. Yardım miktarının belirlenmesinde aile gelirinin esas alınması birçok engellinin bu haktan yararlanmasını engellemektedir. Toplu ulaşım araçlarının engeller ile erişilebilir hale getirilmesini düzenleyen beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı yasanın ilgili hükümleri uzun zamandır ertelenmektedir. Bu nedenle engellerin en temel hakkı olan ulaşım ve erişim hakları fiilen yok edilmiş durumdadır. Siyasi partiler seçimlerde engelleri artık görmemek konusunda ortak bir davranışa girmişlerdir. Yerel yönetim seçimlerde engellerin adı bile anılmamış, engelli adaylara yer verilmemiştir. İnanıyoruz ki engellerden arınmış, eşit ve erişilebilir bir dünya içine gelecektir. Birleşmiş Milletler'in artık temel bir ilkesine dönüşen insana yaraşır bir yaşam için gereken adımlar mutlaka atılmalı ve engellerin insanca yaşama hakkı hayata geçirilmiştir. Bu hafta aslında engeller için kutlanabilir bir hafta değildir. Okuduğumuz metinde belirttiğimiz bizi engelleyen ne varsa hepsinin düzeltilmesini ve daha yaşanabilir bir hayatta bulunmak istiyoruz. Herkes bir engelli adayıdır demeyelim ve herkes bir şekilde bizim hayatımızı kolaylaştırmak için elinden geleni yapsın. Herkese teşekkür ederim.